Vertigo, Latince dönmek anlamına gelir. Kişinin kendisinin ya da çevresinin hareket illüzyonudur. Kısaca baş dönmesi olarak tarif ettiğimiz vertigo bir hastalıktan ziyade semptomdur, bulgudur. Toplumda sadece dönme hissi olarak değil, dengesizlik hissi, boşlukta yüzüyormuş hissi ve hatta baygınlık geçirmek bile vertigo olarak bilinmektedir. İnsanların yüzde kırk kadarı yaşamlarının bir döneminde baş dönmesi şikayetiyle doktora başvururlar. Türkiye'de de yılda ortalama iki milyon insan baş dönmesi şikayetiyle doktora başvurmaktadır. Kadınlarda erkeklere oranla daha fazla izlenmekte olan vertigo yaşlanmayla da artış göstermektedir. Tüm vertigo hastalarının yarısı kulak burun boğaz ve nöroloji hekimlerinin ilgi alanına giren vestibüler sistem kaynaklı vertigolardan oluşmaktadır. Dolayısıyla bu şikayet ile sağlık kurumlarına başvuran hastaların ilk muayenelerin akabinde bir kulak burun boğaz hekimine yönlendirilmeleri sağlıklı olacaktır. Vertigo sıklıkla iç kulak hastalıklarına bağlı olarak gelişmekle birlikte başka birçok hastalığın belirtisi olarak da ortaya çıkabilmektedir. Az önce de bahsettiğim üzere vertigo yüzde elli oranında vestibüler sistem hastalıklarına bağlı olarak gelişir. yüzde yirmi beş oranında göz, kalp, iç hastalıkları gibi diğer sistem hastalıklarına ve yüzde on beş oranında da psikiyatrik bozukluklara bağlı olarak gelişebilmektedir. yüzde on beş kadar hastada da açıklayıcı bir sebep ya da hastalık tespit edilememektedir. Uzun lafın kısası, baş dönmesi ve benzeri şikayetleriniz varsa tanı ve tedavinizin planlanması ve gerekliyse de ilgili branşlara yönlendirilmeniz açısından öncelikle bir kulak burun boğaz hekimine muayene olmanız sağlıklı olacaktır. Sağlıcakla kalın.
Makes my body dance for you.